Merhabalar arkadaşlar. onuncu sınıf kimyanın temel kanunları soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Sırada ikinci videomuz var. Ee, ilk sorumuz şöyle. Diyor ki iki O üç ozon gazının oksijen gazına dönüşüm tepkimesini vermiş. Bu tepkimeye göre kırk sekiz gram ozon gazı tamamen oksijen gazına dönüşmektedir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar kırk sekiz gram O üç yani ozon gazının tamamı dönüşüyorsa demek ki oluşan oksijen gazları nedir? kırk sekiz gramdır diyebiliriz. Yani kırk sekiz gram oksijen gazı oluşmuştur. Doğru. O üç molekülünde oksijen atomları arasında sabit oran vardır. Arkadaşlar sabit oranlar bileşikler için geçerli olan bir kanundur. Ee, bileşiği oluşturan elementlerin kaçar gram alınması gerektiğini söyleyen kanundur. Yani şu anda bir bileşik söz konusu değil. O üç molekülü bir nedir? Elementtir. Moleküler element. Elementlerde sabit oran uygulanmaz. O yüzden bu ifade yanlıştır. Oksijen ve ozon molekülleri arasında katlı oran vardır. Yine katlı oran aynı iki element, aynı farklı iki element birden fazla bileşik oluşturuyorsa birisinin sabit orana karşı diğeri arasındaki oran. Yani aslında katlı oranda nedir? Bileşikler için geçerli olan bir kanundur. Bu bileşik oluşturan elementler aynı tür elementler oluyor. Yani şey gibi işte X Y iki ile X iki Y üç. Mesela iki element var. X ve Y bir birleşmişler. X Y iki oluşturmuşlar, bir birleşmişler. X iki Y üç. Yani bunda, bunlar arasında katlı oran olur. Yani bileşik olması lazım. O iki ve O üç element olduğu için yine katlı orandan bahsedemeyiz arkadaşlar. Cevabımız da yalnız bir olur diyoruz. İkinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bize X'in kütlesinin Y'nin kütlesine karşı grafiğini vermiş. İki tane bileşiğimiz var. Gördüğünüz gibi birinci bileşik, ikinci bileşik. X elementinin oluşturduğu iki bileşikte kütlece birleşme oranları verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi birinci bileşik herhangi bir yerden böyle ölçebileceğimiz bir yerden alalım mesela. Birinci bileşik için ne diyelim? X M Y N diyelim. İkinci bileşik için de arkadaşlar X A Y B diyelim şöyle. Birinci bileşiğin verilerini şuradan e, baktığımız zaman mesela üç grama üç gram. üçe üç. O zaman e, altı gramlık bir bileşiğin üç gram X, üç gram Y. Yani yüzde ellisi X, yüzde ellisi Y diyebiliriz. Doğru oldu. E, ikinci bileşik için verileri nereden toplayabiliriz? Şuradan bakabiliriz arkadaşlar. Tam bakın burada ikiye üç oranı. iki gram X kullanılan zaman üç gram Y kullanıyormuş. O zaman beş gramlık bileşiğin, beş gramlık bileşiğin e, üç gramı Y. E, yüzde ne kadar Y'dir dersek buradan da yüzde altmış Y, yüzde kırkının da X olduğunu söyleyebiliriz. E, Y'yi sorduğu için doğru.
Ee, birinci bileşik X Y iki ise ikinci bileşik X Y üçtür. Şimdi şöyle düşünün. Ee, mesela birinci bileşikte üçe üç birleştiğini varsaydım. Ee, dedi ki bunun formülü şöyle yapalım. X, e, Y iki, üçe üç. E, diğer bileşiği bilmiyorum. X M, Y N ama neyini biliyorum arkadaşlar? E, kütlece birleşme oranı ikiye üç. Şimdi e, bir tane X'i üç kabul etti. Burada iki gram var. Yani bir tane X üç gram ise iki gram kaç tane X'e denk gelir? Kaç tane X'e gelir arkadaşlar? X e, ne olur? iki bölü üç tane X'e denk gelir. Formül bulmaya çalışıyorum. E, burada üç gram iki tane Y'ye denk geliyor. Burada da üç gram var. Bu da o zaman iki tane Y'ye denk gelir. Tamam. Şimdi şu üçten kurtulalım. E, genişletiyorum formülü. üç ile genişletiyorum. X e, iki, üç ile çarptım. Şöyle. üç ile çarpınca Y altı oldu. Bunu ne yapıyoruz? Sadeleştirdiğim zaman X Y üç. Evet. Yani eğer ben birinci bileşiği X Y iki kabul edersem ikinci bileşik gördüğünüz gibi X Y üç oluyor. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz gelsin. Bir sonraki sorumuz X ve Y elementlerinden oluşan üç farklı bileşikte elementlerin kütlece yüzdeleri verilmiş. Ee, birinci bileşiğin formülü vermiş. İkinci ve ikinci, üçüncü bileşiklerin formülleri hangisidir diye soruyor. Şöyle işte birinci bileşik, ikinci bileşik, üçüncü bileşik diye şöyle arkadaşlar ne yapalım? Oluşturalım. İşte birinci bileşik X M Y N olsun. E, ikinci bileşik X A Y B olsun. Üçüncü bileşik X C Y D olsun. Böyle üç tane bileşiğimiz var. Birinci bileşikte yüzde yirmi X var, yüzde seksen. Yani bire dört oranı var desek olur. İkinci bileşikte yüzde kırk X var, yüzde altmış Y var. Buna da iki bölü üç oranı desek olur mu? Yani yirminin katları şeklinde. Üçüncüde de yüzde yirmi beş X var, yüzde yetmiş beş Y var. Yani bire üç desek olur. Şimdi bize bir e, kabulle başlamış. Demiş ki bu demiş X Y iki olsun birinci bileşik. bire dört oranı ne için geçerli? Bunun için geçerli. Şimdi bizim elimizde diğer bileşikler X A Y B ve e, X C Y D bileşikleri var. Bunlardaki oran da iki bölü üç ve bir bölü üç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle biz neler olabileceğine bakalım. Mesela bir tane X bir gram. iki gram olabilmesinin X iki olması lazım. İşte iki tane Y dört gram. Bir tane Y, bir tane Y o zaman ne olur? iki gram olur arkadaşlar. Bizim elimizde üç gram var. O zaman ne yapar bu üç gram? bir buçuk Y yapar. Bunu genişletirsek X dört Y üç bileşiğini elde ettik mi? Elde ettik. Geçiyorum, aynı mantıkla düşünüyorum. Şimdi burada bir gram var. bir gram vardı. Aynı şekilde buradan referans alarak bakıyorum arkadaşlar. Onun çünkü formülünü biliyorum. X Y iki formülünü vermiş bana. O zaman bu da bir tane X'e denk gelir mi? Gelir. Çünkü bir tane X bir gram. Burada da bir gram var. Bir tane X. Ee, bir tane Y iki grama denk geliyordu birinci bileşikten yola çıkarak. Burada üç gram var arkadaşlar. üç gram da nedir? bir buçuk Y'ye denk gelir. Bunu da genişletirsek X iki Y üç formülünü bulur muyuz? Buluruz. Şimdi şıklardan bunları alacağız. X dört Y üç, X dört Y üç, e, X iki Y üç. Evet. C şıkkında dediğimiz formüller bizi bekliyor. Cevap o yüzden C şıkkı oldu arkadaşlar. Geçiş yapabilirsiniz. Aynı tür elementlerden oluşan bileşiklerde.
Atom kütleler oranı aynı olduğu için e, sayıları oranı ile kütleler arasında ne vardır? Doğru orantı vardır. Bu kuralı kullanıp arkadaşlar rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dördüncü sorumuza devam ediyorum. Ee, bileşiklerini vermiş. Propan ve penten bileşikleri vermiş arkadaşlar. Katlı oran diyor. Katlı oran için arkadaşlar birisini sabit tutup, elementlerden birisini sabit tutup diğeri arasındaki orana katlı oran diyor. Ya da şöyle pratik bir yol var, onu da söyleyeyim tekrar. E, çapraz çarparsanız katlı oranı bulursunuz arkadaşlar. Birinci e, elementin karbonu. Mesela ne çıkacak? otuz bölü kırk yani üç bölü dört. Karbonlar arasındaki katlı oranı buldunuz. Hidrojenler arasındaki katlı oranı bulmak istiyorsanız tersini yapacaksınız. Yani dört bölü üç olacak. Şıklarda sadece bir tanesi olur böyle sorularda. Direkt belirtmediği sürece, şunun katlı oranı demediği sürece bir tanesi olur zaten. üç bölü dört bizim nedir arkadaşlar? E şıkkında bizi bekliyor. Bu pratik yolu. Diğer yolu ne arkadaşlar? Diğer yolu eşitlemek. C üç H sekiz, C beş H on. Mesela e, nedir? İşte kimin katlı oranı soruyorsa diğeri eşitleyeceğiz. İşte karbonlar arasındaki katlı oranı soruyor, hidrojene eşitleyeceğiz. Hidrojenler arasındaki katlı oranı soruyor, karbonları eşitleyeceğiz. Yani biz ne yapalım? Mesela karbonları eşitleyelim. Ee, burayı beş ile burayı üç ile çarpınca ne olacak? C on beş H kırk olacak. Bu da C on beş H otuz olacak. Karbonlar eşitken hidrojenler arasındaki katlı oran dört bölü üç çıktı. Tam tersini yaparsak da bu sefer çarpmaya göre tersi olan üç bölü dört çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden E şıkkını yine doğrulamış olacağız. Bu da biraz daha uzun ama mantığı da buradan geliyor. E, pratik yolumuz çok kullanışlı gördüğünüz gibi. Çapraz çarpın birinci elementlerin katlı oranını bulursunuz arkadaşlar. Peki beşinci sorumuz. Ee, yukarıdaki tabloda X, Y, Z ve X, A, Y, B bileşik ve bu bileşiklerde X elementlerinin kütleleri verilmiştir diyor. Buna göre diyor e, X, A, Y, B bileşiğinin formülü nedir? Şimdi bize şurası yanlış yazılmış. X, Y iki diye düzeltelim. X, Y ikinin e, bileşikte dokuz gram X varken bileşiğin kütlesi toplam otuz üç gramsa arkadaşlar. O zaman demek ki yirmi dört gramı Y'dir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü bileşiğin kütlesi otuz üç, dikkat edin. Y'nin kütlesi değil, bileşiğin kütlesi. Toplam kütleden çıkardım. X'in kütlesini, Y'nin kütlesini buldum. E, X, A, Y, B bileşiğinde ise bizim e, bileşiğimizdeki X on iki gramken e, toplam kütle otuz altı olduğuna göre otuz altıdan on ikiyi çıkartırsanız yirmi dört gramının Y olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o zaman hemen geçiş yapalım. Bakın bir tane X arkadaşlar dokuz grama denk geliyor, değil mi? Bir tane X dokuz gram. E, o zaman ben de diyorum ki on iki gramlık bir X kaç tane X karşılar bunu? on iki bölü dokuz. E, üçe böl dört, üçe böl üç, dört bölü üç. X'ten dört bölü üç tane var. Şimdi böyle yazalım, sonra genişletip kurtulacağız zaten arkadaşlar. üçten paydadaki. Sonra bakıyorum yirmi dört gram iki tane Y'ye denk geliyor. Burada da zaten yirmi dört gram var. O zaman bu da iki tane Y karşılar bunu. Bunu genişletiyorum şimdi şurada üçten kurtulmak için paydadaki. E, X dört oluyor. Y altı. Sadeleştiriyorum. En sade şeklini yazıyorum. X iki Y üç aradığımız formül arkadaşlar. X iki Y üç yani B şıkkı gördüğünüz gibi. Hep aynı yöntemi yapıyoruz. Bakın bu soru tarzı önemlidir ve yani farklı e, Birleşme oranına sahip aynı elementlerin oluşturduğu bileşiklerde katlı oran kanunu uyguluyoruz. Aslında baktığınız zaman katlı oranlar kanunu bu soru tarzı çokça sorulduğunu siz de fark etmişsinizdir. O yüzden bu soru tarzı önemli arkadaşlar. Demiş ki kimya kanunları ile ilgili hangileri doğrudur diyor. E, kütlenin korunum kanununa göre evrende gerçekleşen bütün kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Evet, fiziksel, kimyasal tüm tepkimelerde toplam kütle korunur. Kütlenin korunmadığı bir kanun var mı peki? Evet, e, radyoaktif yani çekirdek reaksiyonlarında kütle korunmaz arkadaşlar. Ama kimyasal tepkimelerde, fiziksel tepkimelerde korunur. K C L üç bileşiğinde elementleri arasındaki kütlece bir sabit oran var. Evet, bileşik olması yeterli arkadaşlar. Bileşikler için uygulanır. Elementler için uygulanmaz, karışımlar için uygulanmaz. Sadece bileşikler için uygulanan bir kanundur. Sabit oran kanunu bileşiği oluşturan elementlerin kaçar gram alınması gerektiğini söyleyen kanundur diyebiliriz. N O iki ile N iki O dört bileşiklerinin eşit kütlede azota karşı oksijenin oranı bir olduğu için katlı oran yoktur. Evet, yani biz bunu daha basit bir ifadeyle ne diyoruz? Kaba formülleri aynı olan e, aynı elementlerden oluşan bileşiklerin e, arasında katlı oran kanunu uygulanmaz diyoruz. Evet, evet, N O iki ile N iki O dört her ikisinin de nedir? E, N bire iki oranı vardır. iki bölü dört oranı bir bölü iki eşittir. Yani e, kaba formülleri aynı olacağı için ya da N iki O dördü sadeleştirdiği zaman N O iki olacağı için kaba formülleri aynı olduğu için katlı oran kanunu uygulanmaz diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz gelsin. Hemen yedinci sorumuz şöyle. Eşit kütlede X ve Y elementlerinden X Y bileşiği oluşuyor. X'in tamamı harcanırken Y'nin kütlece yüzde yirmisi artıyor. Şimdi yani bu tür sorularda ne yapabiliriz? Yani kütlece birleşme oranı biz e, verelim. Mesela işte her ikisinden X'ten de Y'den de yüz gram olsun. yüz gram olsun. Bundan da yüz gram olsun. E, X Y bileşiği oluşturuyor. E, X'in tamamı harcanıyor. X'ten yüz gramın yüz gramı ne yapıyor? Reaksiyona giriyor. E, Y'nin kütlece yüzde yirmisi artıyorsa demek ki seksen gramı reaksiyona giriyor. yirmi gram artıyor. yüzde yirmisi arttı arkadaşlar. Benim için önemli olan reaksiyona girenlerdir arkadaşlar. Çünkü kütlece birleşme oranı orasıdır. Kütlece birleşme oranı o zaman nedir? X'in Y'ye kütlece birleşme oranı e, yüz bölü seksen. Yani nedir? beş bölü dört diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu şu anda arkadaşlar bulduğumuz kütlece birleşme oranıdır. X'in atom kütlesinin Y'nin atom kütlesinin oranı. Şimdi e, X Y bileşiğinde e, sabit oran yazacak olursak e, X'ten bir tane var. bir çarpı M A X, X'in atom kütlesi bölü Y'den de bir tane var. bir çarpı M A Y, Y'nin atom kütlesi. Bu oran kütlece birleşme oranı beş bölü dört eşit. Buralar bir olduğu için arkadaşlar X'in atom kütlesinin Y'nin atom kütlesinin oranı da yine beş bölü dört çıkacak. Peki sekizinci sorumuz gelsin. Ee, bakır bir sülfür bileşiğinin kütlece yüzde kaçı bakırdır diye sormuş. Bakır bir sülfür için sabit oran bulmamız lazım. iki çarpı bakırın kütle numarası bölü bir çarpı kükürdün kütle numarası otuz iki. Bu oran e, bakırın kütlesinin kükürdün kütlesinin oranı eşit. Sabit oranlar kanunu. Bakın tekrar hatırlatalım. X M Y N şeklinde bir bileşiğin sabit oranı şu şekilde bulunur.
M çarpı M A X, X'in atom kütlesi bölü N çarpı M A Y, Y'nin atom kütlesi. Bu oran X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranına eşittir diyoruz. Sabit oranlarda formülümüz bu. Şu anda bunu uyguladık aslında. Buradan işlemleri yapalım. Bu bir, bu iki arkadaşlar. dört bölü bir. Yani bakır bir sülfür bileşiğinde her dört gram bakıra karşı bir gram kükürt birleşiyormuş. O zaman beş gramlık bir bileşiğin dört gram, bir gram daha beş gram. beş gramlık bir bakır bir sülfür bileşiğinin içerisinde dört gram bakır varsa yüzde kaç bakır vardır diyerek yüzde seksen oranını yani E şıkkını bulabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz dokuzuncu soruda diyor ki X, Y elementleri X Y iki ve X iki Y beş bileşiklerini oluşturmaktadır. Eşit kütlede Y ile birleşen X elementler arasındaki katlı oran nedir? Bu tür sorularda bence böyle alt alta yazarsanız daha rahat görürsünüz. E, eşit kütlede diye verdiği maddeyi eşitleyin arkadaşlar. Kim bu? Y. Y'leri eşitleyin. iki, beş. Ne, ne yapacağım? Bunu beşte, bunu iki ile çarpacağım. Çarptığım zaman X beş, Y on olacak arkadaşlar. X dört, Y on olacak. Y'ler eşitlendi mi? Eşitlendi. X'ler arasındaki katlı oran nedir? beş bölü dörttür. Yani beş şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, test çözümlerine devam ediyoruz. Bu test bitti. Diğer teste geçiyorum. Hemen ilk sorumuz şu şekildeymiş. Şimdi diyor ki aynı miktar manganla birleşen birinci bileşikteki oksijen kütlesinin ikinci bileşikteki oksijen kütlesinin oranı dört bölü üçtür. Buna göre hangileri doğrudur? Şöyle yine alt alta yazalım daha rahat görün. M N O iki ile M N iki O N arkadaşlar. Bak ipucunu vermiş. Aynı miktar mangan. Manganları eşit diyor. Bunu ne yapalım? iki ile genişletelim. Şöyle olsun. M N iki O dört. Bu zaten aynen kalacak. M N iki O N. Diyor ki e, oksijenlerin oranı birincideki oksijenin birinci bileşikteki oksijenin ikinci oranı yani dört bölü N değeri diyor ki dört bölü üç eşit. O zaman buradan N'in biz üç olduğunu bulduk mu? Bulduk. N değeri üçtür. Doğru. İkinci bileşik oksijence daha zengindir. Oksijence zenginliği kıyaslayabilmemiz için manganları eşitlememiz lazım. Zaten biz onu yaptık biraz önce. Mesela her iki bileşikte de ikişer tane mangan varken birinci bileşikte dört oksijen var, ikinci bileşikte üç, üç oksijen var. Yani birinci bileşikte daha fazla oksijen var arkadaşlar. O zaman oksijence zengin olan birinci bileşiktir. Gitti. Aynı miktar oksijenle birleşen birinci bileşikte mangan kütlesinin ikinci bileşikte mangan oranı dört, üç bölü dörttür. Arkadaşlar bunu da aslında yapmanıza gerek yok, biliyor musunuz? Neden? Çünkü biz oksijenlerin e, katlı oranını bulduk ya, manganları sabit. Bu sefer de manganların katlı oranını soruyor. O zaman ne yapacak? Çarpmaya göre tersi çıkacak. Ama biz yine illa yapalım diyorsanız yapalım. Hemen göstereyim size. M N O iki birinci bileşimiz. İkinci bileşimizde M N iki O üç olduğunu bulduk. E, N değerinin üç olduğunu bulduk. Mesela diyor ki aynı miktar oksijen. Oksijenleri eşitle. Bunu üç ile bunu iki ile çarparsak oksijenleri altı ile eşitlerim. M N üç O altı M N dört O altı. Bakın birinci bileşikte manganın ikinci bileşikte mangan oranı gördüğünüz gibi üç bölü dört çıktı. Ama birini bulursanız zaten e, oranlardan, katlı oranlardan birini bulursanız diğer elementin katlı oranı çarpmaya göre tersi çıkar. Yani dört bölü üç çıkmıştı oksijenlerin katlı oranı arkadaşlar. O zaman manganların da ne çıkacak? üç bölü dört çıkacağını zaten bilmemiz gerekir. Cevabımız bir ve üçtür. İkinci soruyla devam ediyorum soru çözümümüzü arkadaşlar. X elementinin kükürtle oluşturduğu X S iki bileşinin kütlece birleşme oranı yukarıda grafikte verilmiştir. Tamam. Buna göre sabit oran hangisini doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar zaten e, sabit oran dediği kütlece birleşme oranı. Kütlece birleşme oranı. E, kütlece birleşme oranı görüyorum zaten ben. X'ten yirmi bir gram alındığı zaman kükürtten on bir gram alınıyor. yirmi bire on bir. Ya da katları da doğrudur ama en sade şekli ifade edildiği için o yüzden ne diyeceğiz arkadaşlar? En sade şeklini söyleyeceğiz. yirmi bir bölü on bir yani A şıkkı. Burada zaten sabit oran dediği kütlece birleşme oranıdır. Sabit oranda her yirmi bir gram X alındığı zaman on bir gram e, kükürt alındığını görebiliyoruz. Peki bir sonraki sorumuz gelsin. Diyor ki aşağıdaki bileşik çiftlerin hangisinin oksijenler arasındaki katlı oran ikidir? Oksijenler arasındaki katlı oranı soruyorsa diğer elementi eşitle. Diğer elementi eşitleyelim ki oksijenler arasındaki oranı bulabilelim. Mesela diğer elementimiz kim? Kükürt. Kükürtleri eşitleyeceğim. Zaten eşit arkadaşlar. O zaman oran ne? iki bölü üç. Birinci bileşikteki oksijeni, ikinci bileşikteki oksijen oranı gördüğünüz gibi iki bölü üç olmadı. Ee, oksijen dışındaki element eşitte zaten iki tane var. Bakın eşit zaten. bire yedi. Buradaki oran da bir bölü yedi. Bu da olmadı arkadaşlar. Devam ediyorum. Ee, oksijen dışındaki elementi eşitle. Şöyle bunu üç ile genişledim. üç olsun. Bu da altı olacak tabii ki. üç ile genişlettim. Ee, kurşunlar eşit. Birinci bileşikteki oksijen altı, ikinci bileşikteki altı bölü dört yani sadeleştirdik üç bölü iki. Bu da olmadı arkadaşlar. Ee, oksijen dışındaki elementler eşit de eşit zaten arkadaşlar. Oran bir bölü iki gördüğünüz gibi. Ee, o zaman e, yani bir bölü iki kimler oksijenler arasında kimin kime oranını sormamış. iki bölü bir de olabilir arkadaşlar. Yani ters yazarsanız burada e, oksijen birinci bileşik hangisi olduğu belli değil. Yani tamam soldaki su önce yazılmış ama bir bölü iki tersi iki bölü bir olabilir. Direkt iki çıkmıyorsa cevap budur. Bir bakalım hemen. Şimdi burada da e, oksijen dışındaki elementleri eşitleyeceğiz. Demirler. Demiri altıda eşitleyebiliriz. Bunu altı yaptığın zaman iki ile çarptım. Bu sekiz oldu. Bunu arkadaşlar e, altı yapmak için üç ile çarptım. Bunu da üç ile çarptım. E, sekiz bölü dokuz. Evet, o zaman cevap D şıkkı. bir bölü iki çıktı ama arkadaşlar dediğim gibi yani şu anda ben birinci bileşik hangisi, ikinci bileşik hangisi olduğunu bilmiyorum. Ters çevirirsiniz. H iki O iki önce yazarsanız oran iki bölü bir çıkar. O yüzden cevap D şıkkıdır diyoruz. Diğerlerinin zaten hiçbirinde böyle bir şey çıkmadığı için cevabın D olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuz gelsin. Dördüncü sorumuz diyor ki aşağıdaki bileşiklerden hangisinde kütlece e, kurşun bölü oksijen sabit oranı en fazladır diye soruyor arkadaşlar. E, o zaman şöyle yapalım. E, bütün bileşiklerdeki kurşun sayılarını eşitleyelim. E, Kurşun sayılarına bakın şimdi önce bir yapayım, ne demek istediğimi sonra söyleyeceğim. E, bir, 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 iki, üç tane. altıda eşitleyelim bunları arkadaşlar. Yani şöyle olsun. P B altı O altı. Bunu altı yapınca burası on iki oldu. Bunu altı yaparsam e, bunu ne olacak? on sekiz olacak. Bu altı olması için üç ile çarptım. Bunu da üç ile çarptım. dokuz oldu. Bunu da arkadaşlar altı yaptım. Bunu da ne olacak? iki ile çarptım. sekiz oldu. Şimdi e, burada arkadaşlar e, ne oldu şu anda? Mesela oksijen sayısı, yani kurşunlar eşitken bundan altı oksijen var. Bunda on iki oksijen var. E, gördüğünüz gibi bunda on sekiz oksijen, sekiz oksijen, dokuz oksijen dedi. Yani burada e, eşitlediğimiz zaman hani şöyle düşünün. E, P B'nin M P B bölü M O diyoruz ya. Şimdi ben şurayı aynı yaptım. Mesela hepsi için bütün A, B, C, D, E ve E şıklarının hepsinde şu değer A kadar. Hepsi aynı. Ama mesela birinci bileşikte burası altı çarpı on altı kadar. E, oksijenin kütle numarası on altıdır. E, işte B şıkkında e, nedir? on iki çarpı on altı kadar. C şıkkında işte sekiz çarpı on altı kadar. D şıkkında dokuz çarpı on altı oksijenin kütle numarası. O yüzden hani on altı ile çarpıyorum. E şıkkında sekiz çarpı on altı. Yani buradaki sayının büyümesi, paydadaki sayının büyümesi oranın küçülmesi anlamına. O zaman en küçük hangi sayıyla çarptım ben on altıyı? altı ile çarptım. O zaman en büyük değere sahip olan arkadaşlar nedir? A şıkkındaki P B O'dur diyebiliriz. Bakın P B'nin ve O'nun vermesine gerek yok. Bu şekilde bir kıyaslamayla soru çözülebiliyor gördüğünüz gibi. Ee, zor bir soru tarzı bence. Evet, geçelim beşinci soruya. Ee, X ve Y elementinin eşit kütlelerin tepkime sonucunda X Y bileşiği oluşuyor. X'in kütlece yüzde yirmi beşi artarken Y'nin tamamı harcanıyor. Yine şöyle yapalım. yüzde yirmi beşi dediğine göre kolay böyle hani yüzde yirmi beşi alınabilen bir sayı verelim. Ee, X ve Y elementlerimiz olsun. X'inden de dört e, A gram alalım. dört A gram, dört A gram aldım mesela. yüzde yirmi beşi dörtte bir ya, kolay bir alınabilsin. X'in kütlece yüzde yirmi beşi artarken o zaman X'ten üç A girmiş, A kadar artmış. Ee, o zaman Y'nin tamamı bitmiş, dört A kadar gitmiş, bitmiş. Yani o zaman e, X Y bileşiğinde kütlece birleşme oranı X'in Y'ye kütlece birleşme oranı e, X'ten üç A harcanmış, Y'den dört A harcanmış. O zaman oran nedir? üç bölü dörttür diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bileşiğin e, yüzde yetmiş beşi X midir peki arkadaşlar? Hayır, bunu söyleyemeyiz çünkü e, bileşiğimiz şu anda yedi gram. yedi gramlık bileşiğin, yedi gramlık bileşiğin e, üç gramı X'e yüzde ne kadardır? yüzde yetmiş beş çıkmaz arkadaşlar. Yani üç yüz bölü yedi e, yani yüzde e, kaç çıkıyor? kırk falan, yani kırk küsür çıkıyor. Yani yüzde yetmiş beş çıkmaz. Bu yanlış. E, bileşikteki X elementinin kütlesinin Y elementi kütlesi sonra yedi bölü altı değil. Gördüğünüz gibi üç bölü dört. Bu da yanlıştır. yirmi sekiz gram X Y bileşin on iki gramı X'tir diyor. Şimdi bizim kaç gram bileşik var? üç gram, dört gramda yedi gram. yedi gram bileşiğin ne kadarı X arkadaşlar? üç gramı X. Peki diyor ki yirmi sekiz gram bileşiğin ne kadarı? Kaç katı? dört katı. Kaç katı? dört katı. Evet, on iki gramı X'tir. Cevabımız da yalnız üçtür arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar soru çözümüne kaldığımız yerden. Diyor ki altıncı soruda e, tepkimesi farklı miktarlarda karbon monoksit ve oksijenle başlatılarak deneyler yapılıyormuş. E, buna göre bu deneyler sonucunda hangileri ispatlanabilir diyor. Şimdi e, farklı miktarlarda karbon monoksit oksijen alıyor ve karbondioksit bileşiği oluşturuyor. Yani sonuçta e, ne kadar reaksiyona girdiyse o kadar da oluşacaktır karbondioksitten. Kütlenin korunumunu ispatlar. E, sabit oranlar kanunu, e, yani burada elementlerin e, kütlece birleşme oranını bilemiyoruz arkadaşlar. Şu anda dikkat ediyorsanız hani sabit oranlarda karbondioksit bileşini elementlerden oluşmuyor. Mesela karbon ve oksijenden oluştursaydı elementleri görebildik ama karbon monoksitten karbondioksit oluşturduğu için elementlerin kütlece birleşme oranını göremiyoruz. Elementlerin kütlece birleşme oranını göremediğimiz için sabit oranlar kanunu ispatlayamayız. Ama elementlerden oluşsaydı karbondioksit o zaman kaç gram karbon ve kaç gram oksijen olduğunu bilebilirdik. Yani şunu demeye çalışıyorum. Karbon artı O iki karbondioksit bunu oluştursaydı, bu tepkime yapsaydı bu element, bu da element. Elementlerden e, karbondioksit bileşimi oluşturacak kaçar gram karbon, kaç gram oksijen aldığını görebilirdik. Ama burada bileşikten bileşik oluşturduğu için karbon monoksit oksijeni birleştirdiği için o yüzden elementlerin kütlelerini göremiyoruz arkadaşlar. Katlı oranlar kanunu için e, yani farklı miktarlarda arkadaşlar, yani aynı element oluşan farklı bileşikler oluşması lazım. Ee, ve doğal olarak nedir? Burada e, elementlerin şu anda e, kütlelerini bilemediğimiz için katlı oranlar kanununda göremeyiz. Yani tamam, burada karbon monoksit, karbondioksit aynı elementlerden oluşuyor ama e, bu karbon monoksiti oluşturan elementlerin kaçar gram olduğunu bilmiyoruz. Yani karbon, oksijen, karbon, oksijen diye ayrı ayrı bilmemiz lazım katlı oranlar kanununda ispatlayabilmek için. O yüzden bu da olmaz arkadaşlar. Cevabımız yalnız bir diyoruz. Peki bir soru daha çözelim. E, aşağıdaki bileşiklerden hangisinde sayıca sabit oran diğerlerinden farklı? Şimdi sayıca diyorsa arkadaşlar bak kütlece değil sayıca. Direkt altında sayılar. bire iki, ikiye bir, bire iki, iki bölü dört sadeleştiriyorum. iki bölü iki e, nedir? iki bölü dört. Yani burada hepsi işte bire iki, ikiye bir oranı olarak geçiyor arkadaşlar. E, ama mesela e, dikkat ediyorsanız buradaki sayıca oran bir. E, diğerinde iki bölü bir, diğerinde bir bölü iki, iki bölü dört. Yani sayıcı oran hangisinin hangisine oranı vermemiş ya. O yüzden bir bölü iki ya da iki bölü bir. Bunlar birbirine dönüşebiliyor. Ama iki bölü iki bunlardan farklı bir sayıca orana sahip arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak diyoruz. Evet, e, soru çözümünü burada bitirelim. Bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. E, bununla ilgili kimyanın temel kanunları ilgili ve üç tane videoyla e, sınavlarınıza da e, faydası olması için onuncu sınıf kimyanın temel kanunları ile ilgili soru tarzları bakın burada çözdüğümüz sorulardan gelir. Daha farklı sorular gelmez. Hep klasik sorulardır zaten bunlar. E, bunlardan sorularınız sorulur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.